Seni bırakmam.
Ben sadece
Seni asla bırakmam.
Demek uykusunda sayıklıyor. Artık seni benden kimse ayıramayacak. Hiç kimse.
Sütü sıcak getirmelerini söylemiştim. Bu evde kimse işini düzgün yapmıyor.
Baba, ben şimdi evden çıkıyorum, tamam mı? Baba, korumalar ne durumda?
Dışarıdaki korumalar uyudu. Hemen çık, ben taksideyim.
Tamam baba, çıkıyorum. Kapatıyorum şimdi.
Gidip Tara'ya bir bakayım. Gece uyurken üstünü açıyor. Üşütmesin. Senin varlığın kızım için sorun oluyor. Yüzündeki yara ona hiç iyi gelmiyor. Artık burada kalamazsın.
Artık ben bu evde kalmayacağım. Ve kızım da kalmayacak. Yeter artık.
Tara? Tara nerede? Korumalar! Herkes nerede?
Tara! Tara! Tara nerede? Kızım kayıp ve siz burada uyuyorsunuz, öyle mi?
Nasıl uyuduk bilmiyorum efendim. Onu hemen buluruz.
Gidin ve kızımı bulun, hadi!
Tamam efendim.
Tara!
Tara! Tara! Tara! Tara! Tara, neredesin?
Anne, Tara nerede?
Yüce Tanrım, Tara uyanırsa yandım demektir. Ne yapacağım şimdi? Ah, Yüce Tanrım.
Elektrik neden gitti?
Tanrım. Omi?
Şimdi gitme zamanı.
Tara! Ay, elektrik tam da zamanında gitti.
Hangisi açıyor? Baba sen?
Evet. Günlerdir gelemediniz. Tara'yı özlediğim için ben geldim. Ama geldiğimden beri Tara Tara diye bağırıyorsunuz. Tara nerede?
Omi, bu işin arkasında sadece doktorun asistanı o kız olabilir. Ondan şüphelenmiştim. Sana bunu söyledim.
Nayan! Bayan Nayan!
Kim bu kadın? Nalan kim?
Doktor Kanatara ile ilgilenmesi için asistanını evimize göndermiş. Bak Omi, cevap falan vermiyor. Sana söyledim, kesin Tara'yı da alıp buradan kaçıp gidiverdi işte.
Git. Dışarıda hemşireyi bul. Çabuk!
Hey, dua etmek için geceleri uyanıyor musunuz? Bundan hiç haberim yoktu.
Bak. Hiç boşuna rol yapmaya çalışma. Tara'yı senin sakladığını çok iyi biliyorum. O nerede? Çabuk söyle hadi.
Tara kayıp mı oldu?
Masum rolü yapma. Tara'ya ne yaptın söyle hadi, ha?
Ben mi? Hanımefendi, ben buraya Tara'ya bakmaya geldim. Her gün beni bu şekilde aşağılamanız için gelmedim. İlk gün beni hırsızlıkla itham etmiştiniz. Ve şimdi de çocuk kaçırmakla itham ediyorsunuz. Ben Tara'yı niye kaçırayım ki? O sizin yanınızda uyuyordu.
Yeter! Ben kızımı istiyorum. O nerede?
Baba!
Tara. Tara. Neredeydin sen? Baban seni arıyordu.
Galiba yataktan düşüp altına yuvarlanmışım. Sizin sesinizi duyup uyandım ama.
Ha? Yataktan mı düştün? Bir yerine bir şey oldu mu?
Bakın. Size ben bir şey yapmadım demiştim.
Tara kızım.
Büyük baba.
Gel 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 güzel kızım benim. İşte böyle. Beni dinleyin. Şimdi onu yatağa götürüyorum. Çünkü görünüşe göre siz bir çocuğa bile sahip çıkamıyorsunuz. <laughs> Gidelim mi? Hadi gel bakalım.
Omi. Omi oğlum, beni dinle, oldu mu? Bu asistan denen kız kesin bir şey yaptı.
Yeter anne. Git.
Tamam efendim, nasıl isterseniz.
Ne oluyor anne? Bir hemşireyi, bir korumaları suçluyorsun. Ama sende suç yok. Öyle mi? Gerçek şu ki sen Tara'ya bakamıyorsun.
Sen ne diyorsun oğlum?
Gerçeği söylüyorum anne. Tara kah evde kayboluyor, kah hastanede. Tara seninle uyurken yataktan düşüyor ve senin ruhun bile duymuyor bunu. Çünkü sen rahat rahat uyuyorsun. Tara yaralanabilirdi anne. Artık böyle bir hatayı affedemem. Bunu unutma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.